Bu Zaniolo'yu kaç paraya aldınız Allah aşkına söyleyin.
<laughs> Bir anda oradan oraya geçtik.
Yani siz 15 demişsiniz ki 15 milyon euroya aldık.
Evet.
30'a hatta son dakika 30 teklif vardı, 15'e aldık demişsiniz.
Hı hı.
Şimdi ben kafamdaki soruyu sorayım. Bir insan neden 30 milyon euro alabilirken Türkiye Ligi'ne 15 milyon euro gelir? Bir. İkincisi, bir İtalyan gazeteci şey yazmış galiba.
Hı hı.
Bir sosyal medya paylaşım yapmış ve o paylaşım diyor ki 16 milyon euro artı 15 galiba bonuslar falan 30 milyon civarına geliyor. Çeşitli şeyler konuşuluyor. Siz şimdi bu işin patronusunuz Galatasaray'da. Bize ne olur? Kaça aldığınızı söyleyin. Bütün Türkiye öğrensin. Hatta varsa lütfen belgesini de gösterin.
Evet. Hepsi burada. Evet. Söyleyeyim. Şimdi bir rakamları söyleyeyim. Sonra neden çıkartıldığını da söyleyeyim. Böyle bir şeyle ilgili. Bir sebebi şu. Son gün biz zaten hep yaz transferinde de aynı şeye bakıyorduk. Yine bu ara transfer döneminde de bizim transfer dönemimiz bir hafta daha uzun olduğu için son gün hangi transferde sorun olur ona bakıyoruz. Yani sonuçta Türkiye'ye bir oyuncuyu makul maliyetlerle, daha makul, göreceli olarak daha makul maliyetlerle getirebilmek için bir sorunsal olması gerekiyor. O şekilde getirebilin. Ya işte kulüp son anda transfere izin vermeyecek ya oyuncu gitmeyecek. Kulüple oyuncu arasında bir sorun olacak.
Ki pazarlık marjı iyice şey olsun.
Evet, çünkü onun neticesinde ya oyuncu küsecek kulübüne şey yapacak ya kulüp oyuncusunu oynatmayacak. Şimdi Zaniolo'da şöyle bir şey var. Sözleşmesinin biz transfer ettiğimizde 1,5 sene var sözleşmesinin bitmesine. Bournemouth'la transfer şey yapılıyor. Bu zaten 30 milyona herkesin hem yazdığı çizdiği hem de anlaşılmış bir şey. Zaniolo vazgeçiyor. Yani vazgeçiyor derken zaten gitmek istemiyor. Sebebi de şu, niye Premier Lig? Premier Lig'de düşmeye oynayan bir takımda şey yapmak, oynamak istemiyor. Oyuncular da daha şey takımlara gitmek ister. Ve böyle olunca işte Roma taraftarı Zaniolo'ya işte tepki gösteriyor. Hatta işte evini gelme şeyleri var. Zaniolo Roma'yı terk ediyor. Tam sonuçta bizim de baktığımız bu tip şeyler yaşanmış olan ve Roma karar veriyor. Zaniolo'yu 6 ay oynatmayacak bu hadiselerden dolayı. Şimdi 6 ay oynatmadığında ne oluyor? 6 ay oynamamış ve sözleşmesine bir sene kalmış bir oyuncu oluyor. Şimdi 6 ay oynamamış ve sözleşmesinin bitmesine bir sene kalmış oyuncu bir daha o 30 milyonları falan o rakamları şey yapamaz, göremez.
Hayır, mümkün değil.
Mümkün değil. O yüzden yani işin matematiği burada. Bunu birilerine vermeleri lazım. Bir sonraki transferden pay isteyerek ki hem zararlarını bir kısım telafi etmek istesinler. Bir sonraki transferden pay alarak sonuçta hem de işte Zaniolo oynayarak onun içinde bir de tam kayıp da olabilir. Çünkü zaten geçmişte sakatlığı olmuş ve oynamadığı bir süre var. Üstüne bir daha oynamadığında gerçekten değerini tamamen yitirebilir. Şimdi biz görüşmeler yaptık. Yani bayağı şey sürdü tabii, bir haftalık süre içerisinde diyeyim. Rakamlar da şöyle. Orada o yüzden şey yapacağım. Ne var bakın. 5 yıl vadeyle olan şeyi 15-11-2023 ilk ödemesi. 15-11-2024 3 milyon, 3 milyon, 3 milyon, 3 milyon, 15 milyon. Şimdi şey diyorlar ya, Bonuslar. Size bonuslardan şeyler okuyayım. Bir sürü buralarda var.
15, 16 diyorlar galiba değil mi bonuslara? Ya İtalyan gazetecinin yazdığı o galiba rakam.
Evet.
Ne diyor? O sözleşmede ne diyor?
Söyleyeyim. Mesela şu. Diyor ki evet 526.300 euro son 16'ya Şampiyonlar Ligi'nde kalırsa Galatasaray.
13,5 demiş.
Bunların da işte Zaniolo'da %50'sinde en az bu şeylerin oynarsa ilk 11 ve bunun toplamı 1 milyon 52 yani iki defa olursa 1 milyon euro böyle bir bonus oluyor.
Maçlarda.
Galatasaray son 16'ya kalırsa diye. Bir kere şunu söyleyeyim. Transferlerin %90'ında biz sattığımızda veya biz aldığımızda da muhakkak bonus olur.
Tabii.
Bazı şeylerde easy bonus denilen kolay bonus veya şey bonus diye olur. Herkes transferi alırken de satarken de şey yaptığı şey açıkladığı şey şu kadarı aldım ana transfer parası şey yapılır. Bir transferde o bonusların gerçekleşme şeyi zorluğuna göre bazılarını çünkü şimdi Roma'da haliyle oyuncuyu 30'a satıp bir hafta sonra 15'e satmamak için belli. Orada açıklayacağı zaman bak biz sattık ama bu kadara sattık. İşte bu kadara gelecek diye diyebileceği ama aslında ulaşılması zor şeyler koyması lazım. Devam ediyorum. Eğer çeyrek finale kalırsa yine 1 milyon küsür. Yarı finale kalırsa 1,5 milyon 1.600, o da yine iki defa olursa 3 milyon. Şampiyon olursa 1,5 milyon 3.600. Bunların toplamıyla yani bu 1,5'ları 3'leri falan topluyorsun. Sonra 30 ediyor. Sonra UEFA Avrupa Ligi'nde bakın hiç UEFA Avrupa Ligi'nde mesela çeyrek final falan yok. Yarı finale kalırsa yine 1 milyon 52 bin 600. Şey olursa şampiyon olursa 1.500 küsür. Galatasaray Türkiye Kupası'nı alırsa 789 bin 1.578. Burada da diyor ki oyuncunun oynaması zaten yani biz mesela bu bonusları yapıyoruz. Türkiye Kupası'nda zaten oynatmıyorsunuz oyuncuyu. Yani maçların %60'ında 70'inde oynaması imkansız. Dolayısıyla yani en şey ulaşılması zor bonuslardan birisi. Sonra milli takımda eğer yarı finalle giderse ve oyuncu maçların %50'sinde tüm elemeden itibaren %50'sinde oynar ve yarı final oynarsa İtalya 526 bin.
Mesela İtalya milli takımından kazanacağı
Bunlar hep yani mesele şu zaten bonusları şey yaparak yayarak
Hayır, İtalya milli takımının yarı final oynaması sizi niye ilgilendiriyor? Siz niye bonus veriyorsunuz onun için?
zaten amacı söyledim ya size. Yani bu arada milli takımlarda da bonus şey yaparsın. Oyuncunun değeridir çünkü milli takımda oynadığında oyuncunun bonservis değeri artacağı için size daha uygun bonservis kulüp tabii böyle şeyler olur.
Kulüpte verir mi? Bu?
Oyuncu orada mesela Dünya Kupası'nda marka değeri, oyuncunun normal sizin elinizde olan bonservisinin değeri arttığı için o değerini arttırıcı şeylerdir.
Marka değeri artıyor oyuncunun gibi. Artıyor.
Ama ulaşılması zor şeylerden bahsediyorum.
Peki devam edin.
Evet. Final oynarsa 1 milyon var. Ballon d'Or alırsa Yani Zaniolo dünyanın en iyi oyuncusu olursa işte bedel. Şimdi böyle şeyler, bunlar bonuslar. Burada da bitiyor zaten. En son.
Toplamda bütün bunların hepsi olursa kaç para alıyor bonus?
Hepsi olursa işte toplam 29 diye bunların olabilme ihtimali olan şey %10'u değil yani.
Ki mümkün değil.
Yani diyelim ki Galatasaray çeyrek final oynadı. Şeyde, Şampiyonlar Ligi'nde.
Keşke oynasa.
Evet, zaten oynasa verin, helal hoş olsun yani.
Tabii.
Oradaki şey değil yani, o buradaki. Şimdi bunun niye çıktığını söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim.
Şu anda bize şey söylesenize. Bunları geçin. Yani bunlar bonuslar ama bunlar çok olabilme ihtimali düşük bonuslar.
Evet.
Var şeyleri de var tabii, ihtimali olanlar da var. Şu anda bu adam, bu arkadaşımız, özür diliyorum kendisi adam dediğim için, Galatasaray'a maliyeti ne kadar?
Çok. Hı hı. Hı hı.
Bonusları çıkardığımız zaman.
15 milyon. Bakın. 15 milyon euro. Bunlar da taksitleri. Bu imzalı sözleşmesi.
Peki siz demişsiniz ki Fenerbahçe 19 verdi, biz 16,5 aldık. Böyle bir şey demediniz mi?
Ben öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim. Oraya geleceğim. Ben demedim. Şunu söyleyeyim. Zaten bu olayın çıkmasının sebebi o. Çünkü bu Icardi hadisesinde de oldu. Burayı çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi insanlar bir temel nokta şu. Birazdan ona daha şey geliriz ama etik ilkeler. Buradan bu memlekette bu işlerden bahsettiğinde fasafiso diye geliyor. Hakikaten dünyada gerçek olan tek şey varsa bir şeyi kendi ahlak çerçevende yapıyor olmak ve gerçekten başarı ahlak çerçevende yapıyorsan arkandan atıyorlar. Çok kısmetli oluyorsun, şanslı oluyorsun falan filan. Benim bir derdim de zaten topluma bunu anlatabilmek.